Zaten bu kadar çok
Pandemi dolayısıyla çocuklarımıza sosyal medya üzerinden özel bir program gerçekleştirdik. Çok da güzel oldu. Bu programımızı takip eden çocuklarımıza da bir sözümüz vardı. Dedik bizi takip eden çocuklarımız Türkiye'nin ilk ve tek yerli milli kitap kahramanı Şakrak Altı Büyük Sır kitabını ve çantasını hediye edeceğimizi beyan etmiştik. Bu doğrultuda bize ulaşan çocuklarımız, adını soyadını yazdıran, adresini bildiren çocuklarımıza sözümüzde duruyoruz ve kitaplarımızı bayram öncesinde göndereceğiz. Bayram öncesinde inşallah çocuklara küçük dokunuşlar yapmış oluruz. Kitapları aldıklarında, okuduklarında da çocuklarımızdan şunu istiyorum. Çocuklarımız vermiş olduğumuz sosyal medya adresleri üzerinden bize okumuş oldukları kitaplarla ilgili küçük figürler, resimler, küçük objeler, bunları bize ulaştırabilirler. Çok da mutlu oluruz. Bunlarla ilgili küçük bir köşemizde yer vermek istiyoruz.